Bu dersimizde değişkenlere devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde değişkenlerimizi tanımlamıştık ve değişkenlerimizi ekrana bastırmıştık. Bu dersimizde ise birden fazla değişkeni veya iki değişkeni birleştirmeyi göreceğiz. P H P'de değişkenleri birleştirebilmek için nokta işaretini kullanıyoruz. Yani örnek üzerine gösterecek olursak ben ekrana Mert Buldur on beş yazdırmak istiyorsam şu şekilde kullanabilirim. Nokta koyup sayı yapıp noktalı virgül koyabilirim. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman Mert Buldur on beş yazdığını gördü. Ancak burada fark ettiyseniz Buldur ile on beşin bitişik olduğunu gördük. Bunun için ise noktadan sonra şu ifadeyi yaparak boşluk bırakabilirim. Yani P H P'de değişkenlerde nokta koyup daha sonra birleştirme yapabiliriz. Peki bunu bir değişken üzerinde de yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Şöyle birleştir adında bir değişken oluştururduk ve mert nokta sayı yaparak bunu birleştirmesini sağlayabilirdik. Bir de bu birleştiri ekrana bastıralım. Gördüğünüz üzere herhangi bir değişiklik olmadı. Yine Mert Buldur on beş yazdığını gördük. Şimdi buraya nokta koyup tırnaklarımızı açıp tekrar nokta koyarsak bu sefer arasının açıldığını görmüş olduk. Şimdi bu tırnaklar arasına herhangi bir kelime de yazabiliriz. Yani yaşı deriz. Şurayı değiştirelim. Ve şimdi çalıştıralım. Yaşı yirmi iki olduğunu gördük. Peki ben değişken birleştirmek istemiyorum. Sadece, e, değişkenle bir başka veriyi birleştirmek istiyorum. Yine yapacağımız şey şu. Nokta koyup yazmak istediğimiz herhangi bir şeyi yazabiliriz. Şöyle yapalım. Ben diyelim. Nokta koyup Mert yapalım ve noktalı virgülümüzü koyalım. Şu anda ekrana merhaba ben Mert Buldur yazdırmasını istedik. Çalıştırırsak merhaba ben Mert Buldur yazdığını gördük. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.